Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Hızlı bir giriş yapıyoruz çünkü bu kadar hızlı maç bulacağını düşünmüyordum. Öylesine bir basmıştım sadece. Bulması kaç dakika sürecek diye. Bir anda buluverdi. Rakip de sağlam olunca dedim buradan videoya giriş yapalım. Hem de kupa kasma videosu yaparız. Bayağıdır dev oynamıyorduk kupa maçlarında. Özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Yani umarım özlemişsinizdir. Karşımızda da Sandbox var. Bakalım yenebilecek miyiz? Yetenek basmadı. Şöyle cadıyla başlayalım. Zehrini kullandı. Güzel bir atak çıkartabiliriz burada. Yenersek de bunu belki emoji atabiliriz. Çünkü aramız pek de iyi değil. Son zamanlarda emoji atıyorduk birbirimize. Daha önceden olayı anlatmıştım da şu an ben bile unuttum. Siz de unutmuşsunuzdur muhtemelen. Şöyle bir oklar. Şu an sıralamam da muhtemelen 50 ile 60 arası bir şey olması lazım. Video sonunda hep birlikte bakarız. Ona da bence bir çarpma atalım. Şimdi yetenek basar falan bizi uğraştırmasın. Evet, galiba güzel bir atak deniyor şu anda ama büyücüm elimdeydi. Hem buradan atak da yaparız. Şöyle destekleyeceğim. Boşa gitmesin. Bir de güzel yetenek bastık mı tertemiz. Tamam, şöyle bir boşluk. Belki oradan hasar çıkartabilirim diyecektim de. Şövalyesi hemen dönmüş. Ama şövalye ölecek galiba. Öldü ama bizimkiler de öldü. Tüh. Fena bir eşleşme değil ama sanki tam olarak bizde de değil. Çünkü rakibin defansı çok sağlam. Bir de zehri falan var. O evrimli havan atakta kullanılırsa canımızı yakabilir. Dikkatli olmak lazım. Tamam, şöyle bir dev atalım. Umarım evrimlisinde defansı atarsın bir şekilde. Güzel darlarsak. Hiç desteklemiyorum çünkü zaten zehir olduğu için orada her şey ölecek. Şöyle bir keşiş atalım. Evet bak şu an evrimlisini galiba döndürdü. Aman aman. Bir balıkçı attım. Şöyle bir de yetenek basalım. Bak ilk vuruşu geldi, kuleye attı. Tamam, şöyle bir çarpma. Hadi canım ya. İki tane vuruş attı keşke. İkisi de geldi kuleye çarptı. Bu bayağı kötü oldu aslında ama neyse bakalım. Şöyle balıkçı. Sol tarafa hiç dokunmamış. O yüzden cadıyı da soldan atacağım. Havana şöyle bir boşluk atalım. Bir şey atacak mısın? Atmadın. Havanı öyle bıraktı. İlginç. Tamam. Tüh ya, onu çekemeyeceğiz. Şöyle bir yetenek basalım. Geldiği anda. Tamam, güzel. Oradan cadı ölmeseydin. Hızlı bir atak deniyorum. Herhalde bir tane daha zehir döndürmemiştir diyecektim. Döndürmüş. Büyücü birkaç tane. Bir tane tamam yeterli. Şöyle bir atak başlatalım.
Evet, agresif oynuyor. Doğru olanı da yapıyor aslında. Çünkü defans atsaydı boşlukla indirecektim o havanı. Böyle de güzel oldu onun için. Şimdi hemen şöyle önüne keşiş atacağım ama elinde goblinli falan var. O yüzden şöyle bir de oklar. Şimdi yetenek bastım. Hem kuleye vuruyoruz hem de küçük prensi aldık. Şöyle bir cadı. Hasarda öne geçtik bu arada. O havan kuleme vurmasın. Oo, çok iyi. Zehrini de attı. Şu an bir tane daha dev yakışır aslında oraya da. Tamam, yine bir tık bekleyelim. Hatta sen şöyle gel. Oo, çok garip. Tamam, keşiş güzel yere. Madenci kuleye de vurmuyor. Şöyle bir boşluk. Hemen bir oklar. Küçük prens de ölebilir mi? Tamam ama yine güzel savundu. Şu an bir tık sıkıntı var. Şöyle sağdan da atak yapacağım ki defans yapmak zorunda kalsın. Şöyle bir boşluk. Ya sağ ya sol bir yere alacağım herhalde. Umarım yani. Şu an tehlikeli gözüküyor ama şöyle büyücü. Aha, çok iyi. Yanlış yere attı. Yani atak yapmayı tercih etti. Çarpmamız evrimli. Şöyle okları da gönderdim. Hadi oğlum artık dev bir tane vur. Çok güzel vuruyoruz şu anda. Evet, kazandık. Güzel. Şöyle çıtırından bir iki tane emoji atalım. O yenseydi bana atacaktı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Akaza geldi. Bayağı yüksek kupadan bu arada. İyi oyundu değil. Bol şans diyelim. Çok ilginç. Niye iyi oyundu spamlıyor? Birini falan snipe'lamaya çalıştığında bana mı geldin acaba? Şu an garip hareketler yapıyor. Bakalım anlarız niyetini. Şöyle bir yetenek. Tamam, fark etmez benim için. Hem büyücüyü almış oluruz. Hem de bir atak yapalım. Şu an bizim kartlarımız yaşarken 8x'ini yedik rakibin. Evet, muhtemelen balıkçı atacak. Şöyle bir boşluk tahmini. Çok güzel. Evet, galiba tek atakta bu maçı kopardık. Zannediyorum ama aynen. Deprem almış bir de. Ben bir önceki maçta bir XYG ile oynadım. Çok iyi maçtı aslında ama rakip araması falan uzun sürdüğü için kaydı açmayı unuttum. Sanırım bu da onu snipe'lamaya çalıştı. Şimdi maç sonunda göstereceğim size tekrarını. 39 kupa aldık bu arada. Bayağı güzel oldu. Bu kupalarda sağlam bir kupa aldık. Hemen şöyle, evet bakın mesela alttakini yakalamaya çalışmış ama bizi yakaladı. Biz de cevabını verdik. Hemen bir sonraki maça geçelim. Şu anda da 10.yuz.
Evet, yine Akaza geldi. Aslında arka arkaya değil, arada bir maç daha yaptım. Sağ olsun Wi-Fi kesildiği için maçı kaybettim. Hem de mobil veriye geçmek zorunda kaldım şu anda. Yalnız hava kartlarıma bakar mısınız? Rakip tazı oynuyor ve ne cadım var ne büyücüm. Harika. Hep şöyle denk gelmesi aşırı tesadüf galiba. Neyse, şöyle büyücüyle tutmayı deneyeceğiz artık. Bakalım. Tabii boşluk falan varsa muhtemelen kaybettik şu anda da. Şöyle bir yetenek basalım. Aa, çok iyi. Oha, cidden çok iyi oldu. Kartopuyla geriye ittirecekti. Başaramadı. Boşluk da boşa gitti. Şu an bir dev atılır bence bunun şerefine. Al o bombacıyı derken şöyle bir oklar atalım. Dev bayağı vuracak. Tamam. İlk ataktan güzel başladık. Şimdi burada güzel bir hasar alabiliriz ama nasıl engelleyebilirim? Balıkçıyla engelleyebilirim. Bir önceki maçı da yenseydik var ya, o da yüksek kupadan gelmişti. Yine Akaza ile oynardık bir maçta. İlk 3'e falan girebilirdik belki ama bu maçı yenersem acaba kaçıncı olacağız bakalım. Şu an evrimli çarpmayı da döndürmem lazım da direkt göndermeyeceğim. Bir atak başlatalım yine. Aslında kolay bir eşleşme gibi duruyor da rakibin büyüleri çok fazla olduğu için kaybedebiliyoruz bazen. Şöyle bir yetenek basalım. Bir de çarpmayla cehennem ejderini durduralım. Tamam, fena değil. Oklarla da tazıyı savunuruz. Tertemiz. Oo, şu an bir tık sıkıntı var. Ben burada boşluğu kullansam iyi olur. Aslında sadece büyücü de atabilirdik ama keşke öyle mi yapsaydık? Bilemedim. Neyse. Şöyle cadıyla başlayalım tekrardan. Çok hasar aldık ama umarım bu atakta kapatabiliriz farkı. Yani kuleyi almam lazım. Kuleyi alamazsam ne olursa olsun sıkıntılı. Güzel bir bombacı. O bombacının son attığı niye geri sekmedi? Tamam, büyücüyü galiba kurtardık. Kurtaramamışız. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. O Valkür ölmezse ki ölmeyecek galiba. Atağımızın içine etti. Sağ olsun. Şu an tazı atarsa evet geldi. Bunu savunursak kazanırız muhtemelen de zor biraz. Onu da tutturamadık.
Tamam. İksir yok. Eyvah eyvah. Şöyle bir keşiş. Hemen yetenek basacağım burada. Çarpma atsam fayda etmez muhtemelen. Cadıyı atalım o yüzden. Tamam, güzel. 480 kaldı. Büyülerle alamıyor da. Şöyle bir cehennem ejderini alalım. Tamam, dev atacağım mecburen ya. Yoksa eyvah. Okları da atalım. Oğlum iki tane vurdun kazandık. Hadi ya. Hadi lütfen. Bir tane daha oğlum. Vur. İşte bu be. Of, 85 can kalmış bir de. Okları da bitiyordu. 35 kupada aldık. Akaza şu an bizden nefret ediyor olabilir. 2521 kupa olduk. Yani çok güzel maçtı. O devin vuruşuyla kazandık. 9. olmuşuz. Maçlar da böyleydi. Dediğim gibi şu anda zaten mobil verideyim. Yoksa Wi-Fi gitmeseydi o maçı da koyacaktım. Her neyse, umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.